Önce bir hem inancımızın hem hizmetimizin hem de Risale-i Nur'un temel taşları olan bazı bölümleri beraber okuyalım. Mesela diyelim ki iman mevzudur, ubudiyet mevzu. Hani biliyorsunuz yani Üstad Hazretlerinin şeyinden altyapı olarak imanın temin edilmesi. Mesela diyelim ki Risale-i Nur'un hiçbir yerinde namaz nasıl kılınır, abdest nasıl alınır göremezsiniz. Hiç göremezsiniz. Abdesti şöyle alacaksın, elini yüzünü yıkayacaksın, bilmem başını mesledeceksin. Yani bu bilgiler, ilmihali bilgiler Risale-i Nur'da yok. Ha, namaz niye kılınmalı? Bununla ilgili 4 tane, 5 tane müstakil söz var, konu var yani. Namaz niye kılınmalı? Niye iman edilmeli? Ha, Allah var mı? Yani bu sorulur mu? Vallahi işte soruyor insanlar yani. Yani tevhid inancı. Tevhid inancı yoksa, gerçek manada bir Allah inancı yoksa sen namaz kılamazsın ki. Namazı niçin kılacaksın? Bir yaratıcı konusunda senin zihnin manada sıkıntın var. Sen ona kulluğa nereden gideceksin yani? Orada sıkıntı varsa senin kulluğunda sıkıntı olur yani. Yani önce bunun temelinin atılması. Yani Risale-i Nur bu imani noktadaki esas background'u temin ediyor yani. Ha bir de hakikaten samimi olarak bunun yapılması. Din bu hükümet dönemiyle çok hırpalandı yani. Eskiden de hırpalanıyordu da eskiden düşmanlar tarafından hırpalanıyordu. Din dışılar tarafından hırpalanıyor. Şu anda dinin içindekiler tarafından hırpalanıyor. Yani adam Müslümanız diyor. Başörtüsü var, sakalı var, şalı var, var neyse. Camiye, cumalara gidiyor, çıkışta işte televizyonlara konuşuyor. Ama yaptıkları işlerin hiçbirisinin dinle alakası yok. Yani sadece bizim gibi mağdur olanlar değil. Yani Türkiye'deki adam diyor ki bu din, bu diyor Müslümansa ben değilim diyor. Siz de duymuşsunuzdur değil mi? Yani bu bak Müslümanlar tarafından Müslümanlığa verilen zarar yani. İnanca verilen zarar, dine verilen zarar. Ha bunların bizim içimizde bir ne olması lazım? Bir ayıklanması lazım yani. Bizim ibadetlerimiz insanlarla ilgili değil ki yani. Bizim ibadetlerimiz insanla alakalı değil. Bizimki yaratıcıyla ilgili. Malumunuz Uhud Savaşı'nda bir ara böyle bir şaiye oldu ya. Efendimiz yaralandı ya. Yani Uhud Savaşı'nı bilirsiniz. Yani bir şey oldu, müşrikler Musab şeydin de Enes bin Mali dediler ki Muhammed'i öldürdük dediler. Haşa. Aleyhisselatü vesselam. Hazreti Hamza da zaten şehit oldu. Yani öldürüldü. Öyle ifade edeyim ben. Müslümanlar arasında bir bozgun oldu yani. Ne bozgun oldu? Haklı olarak Muhammed öldü, peygamber öldü. Yani biz bundan sonra ne diye savaşacağız? Peygamber yok yani. Müslümanların safları bozuldu yani. Dağıldılar. Geri çekildiler. Musab bin Ümer'i değil mi? Bir kayanın üzerine çıktı, bağırdı. Muhammed Allah'ın Resulüdür.
O da kendisinden önce gelen peygamberler gibi bir peygamberdir. O öldü diye siz dini bırakacak mısınız? Din Allah'ındır. Uf, değil mi? Yani bu ufukları aşan bir ifade, bir inanç. Hani biz kim için Müslümanız? Ya Hazreti Muhammed için. Biz kim için Müslümanız diyelim ki cemaatimiz için. Biz kim için Müslümanız? Hazreti Muhammed için. Hayır hayır, bunları geç. Biz Allah için değil mi? Allah için. Ha, peygamber geldi, tebliğ etti. O da bir insandır ve vefat etti. Vefat edince dönecek miyiz biz? Hayır, dönmeyeceğiz. O bize neyi getirdi? Allah'tan mesajı getirdi. Mesaj duruyor mu? Allah duruyor mu? Duruyor. O zaman sıkıntıya gerek yok. Değil mi? Hani bunlara tasavvufta üç mertebe diyoruz yani. Fena fi şeyh, ondan sonra fena fil Resul, ondan sonra fena fillah, değil mi? Yani önce şeyhinde fani olmak, hizmetini her şeyi görmek, şeyhini, hocasını her şeyi görmek. Ha, ondan sonra bir mertebe üzeri, yani artık şeyhten çıkıyor da Resul'e her şeyi görmek. Resul'de kaybolmak. Fena fil değil mi? Fena fil. Ha, Resul'e her şeyi görmek. Ha, üçüncüsü de Resul'ü de aşıp değil mi? Fena fillah, yani Allah'tan yok olmak. Allah'a her şeyi görmek. Ve tabi bunlar mertebe meselesidir. Bazı şeyler demek kolaydır da ama onların şey edilmesi öyle kolay olmayabilir. Teşekkür ederim. Evet. Onun için bizim de şöyle bir altyapımızı sağlamamız lazım. Bizim eksiklerimizin olması da gayet doğal yani. Ha, bizim farkında olup da bu açığı kapatmamız lazım. Bu açığı kapatmamız lazım. Onun için de burada biz siz bulunduğunuz şartları güzel değerlendiriniz. Hem ilim açısından kendinizi yetiştirmeniz hem de ibadet yönüyle değil mi ruhumuzu o zemine, o egzersize değil mi uyumlu hale getirmemiz. Yani ibadet eden insanınla ibadet etmeyen insanın halleri de birbirinden farklıdır yani. Hani mesela bazı insanlarla beraber namaz kılıyoruz ya. Yani belli yani bugün namaz kılıyor ya da ara sıra namaz kılıyor. Belli yani namaz kılışından belli. Veyahut da her gün namaz kılıyor. Onun da namaz kılışından belli yani. Yani bizim bunu da ruhi format olarak kendimizi alıştırmamız lazım. Ya da o formasyonu kazanmamız lazım. Ve burada şunu temel duygu olarak içimizde, aklımızda tutmamız lazım. Vallahi biz bu hizmeti, bu inancı, bu ibadeti Allah için yapıyoruz. Onun dışında başka bir şey için değil. Ha, birisi bana yardımcı oluyor bu konuda. O, ben onun elini öperim yani değil mi? Bana yardımcı oluyor. Yani senin yapmak istediğin, senin vazifen olan bir işte birisi sana yardımcı oluyor. Birisi sana yol gösteriyor değil mi? Birisi sana danışmanlık yapıyor. Sen ne yaparsın? Vallahi ona medyun olursun değil mi? Ona müteşekkir olursun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ben filan yere gidecektim de nasıl gideceğimi bilmiyordum. Ben de zaten oraya gidiyorum. Bak siz söylediniz, siz gösterdiniz. Ya da siz ne yaptınız? Bir vasıta yaptınız. Teşekkür ederim. Yani hizmette önümüzde bulunan insanların da bize değil mi? Yani Cenab-ı Hakk'ı Duyurmaları, anlatmaları veyahut da hizmetteki o güzelliklerle ilgili olarak bize yardımcı olmaları konusunda bizim onlara ne olmamız lazım? Öyle müteşekkir olmamız lazım. Evet tabi şunu da unutmamamız lazım. Her insan bir nefis taşıdığından dolayı nefsin değişik neleri oluyor? Farklı fonksiyonları oluyor. Yani işte mızıkçılık yapar yani nefis sürekli mızıkçılık yapar. Sizi o güzelliklerden koparmak için yani. Evet.